Evet, çekime başladı herhalde. İnşallah çekiyordur. İlk çekim deneyimimiz arkadaşlar. Küçük bir Kütahya turu yapacağız. Mikrofonu test ediyorum nasıl olacak diye. Bir yandan mikrofon, bir yandan kameranın açısı. Evet, Kütahya'nın meşhur Menderes Caddesi. Çekiyor mu çekmiyor mu onu da bilmiyorum ama inşallah çekiyordur. Şuradan sakin bir rota yapalım. Buradan dönelim. Sanki bana biraz yamuk gibi geldi ama bakalım nasıl bir çekim olacak. Motorumu alalı henüz ikinci adayım. 713 kilometrede. Hero xpulse 200 daha önce zaten videolarını yayınlamıştım. Motordan gayet memnunum. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İşte rodaj bakımını yaptırdım ücretsiz. Onun haricinde yani hafta sonları dağa bayıra sağa sola gittim. Kütahya hani içinde kullandım. Güzel motor, sıkıntısız motor.
Kameram Akaso Brave ek7000. Motorun en güzel sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu. Hangi viteste olursanız olun, hani devir hız tuttuktan sonra gazı açtığınız zaman toparlıyor. Hızlanması, ivmelenmesi çok güzel. Vites atışı falan rahat. Hemen böyle hızlanıyor, ivmeleniyor. Diğer Çin malı motorlar gibi değil. Onlardan bir tık daha kaliteli bence, bilmiyorum. Siz ne düşünürsünüz bu konuda ama hani Çin malı motora da bindim ben. Japon'da kullandım, Çin'de kullandım. Biraz ben şeye benzetiyorum. Honda'nın XL200'ü var. 185'liğe göre biraz hantal. Biraz ona benzetiyorum. Motor kullanırken konuşması zormuş hakikaten. Hani yıllardır videolarda çekiyordum da <laughs> motor kullanırken konuşmayınca insan. Yavaş yavaş ekipmanlarımı toplamaya çalışıyorum. Alacağım bazı ekipmanlar var. Mesela mikrofonumu yeni aldım. Test ediyorum şu anda. Test aşamasında. Rüzgar sesini nasıl alacak, nasıl tepki verecek onu bilmiyorum. Şu an bayağı rüzgar var. Şeylerden biliyorsanız gibi bayraklardan. Hani 80-90 kullandığınız zaman 6000 devirde şu anda motor 7000 devirde 90 yapalım. 90'da 6000 ile 7000 arası devirde gidiyor. Yani 90-100 gittiğiniz zaman sıkıntı yok. Ama 110-120 sürekli 110-120'de gidemezsiniz. Öyle bir motor değil. Hani ben daha üst hızlarda gideceğim diye bir düşünceniz varsa daha yüksek cc'li motor almanızı öneririm.
Biraz daha hız motoru değil, keyif motoru. Ben öyle diyorum. Hız motoru değil, keyif motoru. Keyifle şöyle sürebilirsiniz. Dediğim gibi ben alalı bir ay oldu. Memnunum motordan. İnternette yorumlarına baktım. Birçok şey söyleyen var. İşte şöyle böyle yağ kaçağı bu. Yani her motorda muhakkak sıkıntı oluyor. Sıfır motor alsanız bile bazen sıkıntı çıkabiliyor ki hani ben Japon'da da dediğim gibi Japonlarda bile bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ben şu anda motordan memnunum, motorumdan. Gayet güzel. Kullanıyorum. Tavsiye eder miyim? Yani sizin motordan ne istediğinize bağlı. Ne bekliyorsunuz motordan? Nerede kullanacaksınız? Nasıl motor kullanıyorsunuz? Daha önce deneyiminiz var mı? Buna göre değişir. Direkt scooter'dan böyle bir vitesli motor daha önce hiç kullanmadıysanız zorlanabilirsiniz. Scooter kullandıysanız direkt vitesliye geçerken biraz bu ağır gelebilir. Motor ağır biraz. Dengesi güzel. Mesela dengesini de şöyle göstereyim. Şurada durayım, yavaşlayayım, biri atayım. Şöyle mesela şöyle iyice yavaşlayalım. Bakın dengede durabiliyorsunuz gayet güzel. Tabi stop da ettirebilirsiniz. Evet. Şimdi video son veriyorum arkadaşlar. Daha sonra tekrar çekim yapacağım inşallah.